And they say if we'll only avoid any confrontation with the enemy, he'll forget his evil ways and learn to love.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale ile gelecek olan askerlerimiz var. Biliyorsunuz klon büyüsü 1, Elektrik Wizard 2 arkadaşlar. Bunların videosunu sizlere seyrettireceğim. Kendim bulduğum bu yabancı kaynaklı bir yerden bulduğum bu videoyu sizlere seyrettireceğim gençler. Evet, şu anda destansı yok sıradan. Şu anda arkadaşlar bildiğiniz üzere bu kartların bir oynanış videosu vardı ama çok böyle kalitesi düşüktü. Hem de ama hiç böyle şey değildi, anlaşılır değil daha doğrusu. Yani bu daha çok yani şey, mesela klon büyüsünü daha çok klon kullanarak yapılmış bir şey. Mesela elektrik wizard ise elektrik sihirbazını ise daha çok kullanılmış bir şey, yani daha çok istendiği yerde kullanılır. Mesela kulede nasıl bir hasar verir, o tarz şeyler arkadaşlar. Onları tek izleyeceğiz birazdan. Mesela klon büyüsüyle askerleri bıraktıktan sonra bayağı bir o klon büyüsünü kullanıyor. Böyle ardından mesela şövalye yapıyor, ok yapıyor. Ardından tekrar şövalye ok yapıyor falan. Klon büyüsünü bırakıyor. Arkadaşlar klon büyüsünün özelliğinden bahsedeyim ben size. Klon büyüsü mesela şurada bir şövalye var, değil mi? Bunun klonunu yaptınız. Burada da bir şövalye var. Bu klon, bu gerçek. Bu klon şövalye arkadaşlar burada bir hasar aldı mı, mesela dokunduğunuz an veyahut da bir ok değsin, bir okçu bir tane vursun, direkt yok oluyor. Hiç canı manı yok bunun. Ama bu sağdakinin canı var arkadaşlar. O yüzden bir şeyi tanklattığınızda klon büyüsünü arka tarafı doğru kullanın. Önde bir şey varsa arka tarafı doğru kullanın ki arkadan çıksın. Bir şeye vurduğunda yani kule falan en azından arkadan onlar hasarını versinler. Bunlar 3 silahşörde falan çok iş yapacağını düşünüyorum ben bu klon büyüsünün. Çok efsane komboları var. Mesela bir alanda bir sürü askeriniz var ya, biriktirdiniz. Dev, büyücü, binici. Tam o sırada bir klon büyüsü efsane yapıyor ama bir tane hasar aldım, hepsi gidiyor gençler. Yani bir tane hasar aldım mı o klon büyüsünü, çünkü o askerlerle kullandığınız için mesela burada bir büyücü, bir dev, bir binici, bir tane de silahşör olsun. 4 tane asker çıkıyor ya klon büyüsüne. O dördünden birisi hasar aldığı an hepsi bir gidiyor. Yani bu kötü yanı var onun da, aynadan farkı o zaten. Diğer türlü elektrik wizard'dan bahsedeyim gençler ben size. Elektrik sihirbazı ise arkadaşlar bir şeyi böyle atıyor, o şeyi bir saniye gibi bir süre yavaşlatıyor, durduruyor. Kıvılcımı kontrolüyor. Ya, felaket kulesini kontrolüyor. Gerçek kuleye bayağı bir vuruyor. Hasarı bayağı. Ben bir videosunda 400 vuruyordu galiba, öyle görmüştüm. Siz de şimdi izleyeceksiniz. Daha iyi anlayacaksınız gençler demek istediklerimi. Bu videoyu da şu anda şurayı fazla uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi bu da benim yeni keşfettiğim destem. Canlı yayında oynadım sizlerle. Turnuvamız da bitti gördüğünüz gibi. Klanımızda da göstereyim ben size. En son bir klanımı göstereyim gençler. 31 912 31K olmuşuz. Gençler gördüğünüz gibi klanımızda, bu alt klanımızda AFŞN YT2. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Ve sizleri hemen şöyle bir kameraya bakacağım. En son kez kamerayı kontrol edeyim. Tamam. Sizleri şöyle ittirdiğimde tamam. Ve sizleri hemen gençler videoya doğru gönderiyorum.
Oldu mu? Oldu mu? <laughs> Bir dakika yapacağım. Sizleri hemen video doğru gönderiyorum. Evet gençler, tekrardan ben sizi videoya gönderiyorum dedim ama tekrardan ben karşınıza çıktım. Benden kurtulamıyorsunuz bir türlü. Şimdi gençler bakın, videomuza başlattım şu anda. Şöyle ben de izliyorum bir yandan. Bakın klon büyüsünü bırakıyor. Gördüğünüz gibi Goblin bakın direkt yan tarafa doğru açıldı. Goblin, şövalye ve iki tane okçu aynı seviyede, aynı sayıda. Bakın. Aa, bir dakika. Tamam da gençler, bir dakika, yanlışım varmış benim. Onu da yeni fark ettim. Klon büyüsünü bıraktığınızda o klondaki birisi hasar aldı, hepsi ölmüyormuş. Bakın iyi ki videoya gelmişim. Bir kere birisi hasar aldı, hepsi ölmüyormuş gençler. Onu düzeltmiş oldum şu anda. Bakın birisi hasar aldı, şövalye hasar aldı, şövalye öldü, okçular ölmedi, okçu klonlar ölmedi. Demek ki onlar hasar aldığında onlar ölmüyormuş. Bak, bakın şövalye bıraktı, bir de klonunu bıraktı şövalyenin. Ama o direkt tek yedi. Gördüğünüz bakın barbar vurdu orada. Şöyle gördüğünüz gibi videoda. Şimdi de bıraktı. Şövalye bir daha alev topu yaptı. Bir de klon mu yapacak? Alev topu klon olur mu? Acaba alev topu klon yaptım ne olur? Aynısını gönderir herhalde. Değişik bir şey olur ya. Alev topu yaptı, onu denemiş mi acaba? Bakalım, ben de şu anda yeni izliyorum gençler videoyu. Gerçekten burada klon deniyor. 1,5 dakika boyunca klon deniyor. Ondan sonra gençler şeye geçiyor. Elektrik Wizard'a geçiyor. Elektrik Wizard efsane yalnız. Onu izlemeyi unutmayın kesinlikle. Bakın mesela bunun en mantıklı yanı nedir diye sorarsanız, yani benim görüşüme, şurada mesela kulenin arkasına okçuyu bırakırsınız. Veyahut da kulenin arkasına felaket kulesini bırakırsınız. Ama çarpması vardır büyük ihtimalle, bozar. Yine faydası olur. Bakın iki felaket kulesi yaparsınız. Klon direkt yanına klon. Ondan sonra okçuyu bırakırsınız. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Okçuyu hemen klon atarsınız. En arkadan bir okçu klon bırakırsınız. Onlara vurdukça yani öbürleri bayağı ölmez kulenin arkasında olduktan sonra. Adam da sürekli şey kullanıyor. Nedir onun ismi? Yeni barbarlar var ya, elit barbarlar, ondan sürekli ondan bırakıyor. Başka bir şey bırakmıyor. Adam değişik bir şey herhalde bu. Ne yeni şey server mı, private server mı? Neyse artık anlamadım ama yabancı bir hesapta buldum arkadaşlar ben bu videoyu. Bakalım. Şimdi şövalyeyi bıraktı. Klonları, of, klona klon, klon artı klon yaptı. Of, okçulara bak abi, işte aradığım manzara buydu. Gerçekten efsane manzara oldu şu anda orada. Gençler böyle komboları da bizim şeyimizde çok olur. Hele ki o klon büyüsüyle iskelet ordusu bırakma rekoru, cehennem ejderi bırakma rekoru, efsane şeyler çıkar bence ortaya gençler. Acaba dondurma attığında klonculara bir şey yapıyor mu klon büyüsündekilere dondurma attığında? Onu da öğrenmek lazım gençler. Tekrar klon attı ama tam yetişemedi klon. Az şeyle kaçırdı klonu. Şimdi adam hep elit barbarlara devam ediyor. Okçuları bıraktı. Bakalım şövalyeyi bıraktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar klonun mantığını umarım anlamışsınızdır gençler. Şöyle yapayım ben bir de. Tamam. Umarım gençler klonun mantığını anlamışsınızdır. Şu anda eskiden facecam'imde diyordunuz ki sürekli yok turuncu diyordunuz, turuncu çıkıyorsun diyordunuz. Artık öyle bir sorun da yok. Gayet beyaz bir şekilde varsa ayarları varsayılana getirdim. Önceden ben ayarlamıştım ayarları, kötü yapmıştım. Gerçekten kabul ediyorum. Çok kötü bir zevkim var. Tamamdır. <laughs> Facecam'de de güzeliz. Şimdi geçelim diğer maçımıza.
Şimdi bakalım gençler. Diğer maçımızda ne varmış? Arena 7'de Royal Arena. Arena 7'de Arena 7 diyor, efsanevi arena. Gördüğünüz gibi kesin farklı bir server gençler bu. Tamam, elektrik sihirbazına bak abi, yürüyüşe bak. Bak adam abi tam efsane yürüyor ya. Şey gibi, korsan gibi aslında bu. Bakın gençler yürüyüşe böyle eli falan tam böyle korsan <laughs> gibi böyle. Kuleye çok efsane hasar veriyorlar abi bunlar ya. Ama bunları arkadan yollayacaksın. Aynı büyücü gibi olacaksın. Dev yollayacağım, bunu yollayacaksın. Bir de yanına büyücü koysan efsane olur. Veyahut da buz büyücüsü. Şimdi karşı taraf tamamen şey kullanıyor. Bakın bak hataya bak. Elektrik Wizard'ı oraya bıraktı. Bir de bu şey yaparken gençler elektrik sihirbazını. Bir de bu bırakıldığında çarpma efekti gözüküyor. Bakın şimdi bıraksın, bir takip edin orayı. Bakın gençler. Bırakacak şimdi elektrik sihirbazını inşallah bugün. Bakın bıraktığı çarp atmış gibi oluyor orası. Acaba onu bir şeyin üstüne atsan şey yapar mı? Çarpar mı onu? Çarpma aynı etki verir mi? Bence verir. Efsanevi kart ya gençler. Efsanevi kart olduğundan öyle bir şey de olabilir. Gerçekten kıvılcımın durdurulmaya ihtiyacı vardı. Bazı elolarda eski mesela 7. 8. arenada gerçekten ihtiyaç oluyordu kıvılcım durdurmaya. Çok zorlanıyorduk. Yani ben şahsen zorlanmıyorum ama önceki destelerimde zorlandım. Şu anki destemde iskelet ordusu var, goblin var, çarpma var, buz ruhu var. Hiç şey yapmıyor, sıkıntı yapmıyor ama önceki destemde çok zorlamıştı beni. Gerçekten de yani bu iş yapacağına benziyor. Kıvılcıma karşı kıvılcımı da silmiş gibi yani. Şu anda kıvılcım yani oyundan silindi gibi bir şey olacak. Gerçekten bu efsanevi olan adamlar kıvılcımı oynatmayacaklar. Bakın sol tarafta da hemen şöyle şeyi bıraktı. Barbarları bıraktı. Elektrik Wizard'ı bıraktı. Wizard'ı göbekten bıraktı. Menzili de bayağı var gençler yalnız. Güzel ya abi. Kuleye verdi hasar. 1754'ten 1604'e indirdi gençler. Yani bir 150 vuruyor. Bakın inşallah yanlış hesaplamamışımdır. <laughs> Bıraktı. Çift prenses yaptı bu sefer. Bakalım. Geliyor gençler. Gördüğünüz gibi videomuz böyle. Daha da uzun tutmak istemiyorum gençler. Bitti zaten. Sona gelmiş. 50 saniye. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenirsiniz. Bu videoyu yapan var mı bilmiyorum. Görmedim ben. Videoyu beğenirsiniz umarım oynanış hallerini. Bugün bu videodan sonra birkaç saat sonra da Counter Strike Global Offensive oynadım. Onun videosu gelecek eğer bir sorun olmazsa. Onda da facecam yok ama yakında o da olacak gençler. Umarım kanalıma abone olursunuz. Beni desteklersiniz. 5000 aboneye geçtiğimizde güzel bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Bir hesap çekilişi olabilir gençler. Çok güzel bir hesap. 2800 kupa. Kesinlikle yani o ihtiyacı olan kişiye tavsiye ederim o hesabı. Güzel kasılmış bir hesap. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hemen bu videonun sonunda işte Outro'dan iki tane video var. Onlardan ikisinden birine gitmeyi unutmayın. Güzel bir videolar olacak büyük ihtimal oradakilerde. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir de klon mu yapacak? Alev topu klon olur mu? Acaba alev topu klon yaptım ne olur? Aynısını gönderir herhalde. Değişik bir şey olur ya. Alev topu yaptı, onu denemiş mi acaba? Bakalım, ben de şu anda yeni izliyorum gençler videoyu. Gerçekten burada klon deniyor. 1,5 dakika boyunca klon deniyor. Ondan sonra gençler şeye geçiyor. Elektrik Wizard'a geçiyor. Elektrik Wizard efsane yalnız. Onu izlemeyi unutmayın kesinlikle. Bakın mesela bunun en mantıklı yanı nedir diye sorarsanız, yani benim görüşüme, şurada mesela kulenin arkasına okçuyu bırakırsınız. Veyahut da kulenin arkasına felaket kulesini bırakırsınız. Ama çarpması vardır büyük ihtimalle, bozar. Yine faydası olur. Bakın iki felaket kulesi yaparsınız. Klon direkt yanına klon. Ondan sonra okçuyu bırakırsınız. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Okçuyu hemen klon atarsınız. En arkadan bir okçu klon bırakırsınız. Onlara vurdukça yani öbürleri bayağı ölmez kulenin arkasında olduktan sonra. Adam da sürekli şey kullanıyor. Nedir onun ismi? Yeni barbarlar var ya, elit barbarlar, ondan sürekli ondan bırakıyor. Başka bir şey bırakmıyor. Adam değişik bir şey herhalde bu. Ne yeni şey server mı, private server mı? Neyse artık anlamadım ama yabancı bir hesapta buldum arkadaşlar ben bu videoyu. Bakalım. Şimdi şövalyeyi bıraktı. Klonları, of, klona klon, klon artı klon yaptı. Of, okçulara bak abi, işte aradığım manzara buydu. Gerçekten efsane manzara oldu şu anda orada. Gençler böyle komboları bir klanımı göstereyim gençler. 31 912 31K olmuşuz. Gençler gördüğünüz gibi klanımızda bu, alt klanımızda AFŞN YT2. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum ve sizleri hemen şöyle bir kameraya bakacağım. En son kez kamerayı kontrol edeyim, tamam. Sizleri şöyle ittirdiğimde tamam. Ve sizleri hemen gençler videoya doğru gönderiyorum. Oldu mu? Oldu mu? <laughs> Bir dakika yapacağım. Sizleri hemen videoya doğru gönderiyorum. Evet gençler, tekrardan ben sizi videoya gönderiyorum dedim ama tekrardan ben karşınıza çıktım. Benden kurtulamıyorsunuz bir türlü. Şimdi gençler bakın, videomuza başlattım şu anda. Şöyle ben de izliyorum bir yandan. Bakın klon büyüsünü bırakıyor. Gördüğünüz gibi Goblin bakın direkt yan tarafa doğru açıldı. Goblin, şövalye ve iki tane okçu aynı seviyede, aynı sayıda. Bakın. Aa, bir dakika. Tamam da gençler, bir dakika, yanlışım varmış benim. Onu da yeni fark ettim. Klon büyüsünü bıraktığınızda o klondaki birisi hasar aldı, hepsi ölmüyormuş. Bakın iyi ki videoya gelmişim. Bir kere birisi hasar aldı, hepsi ölmüyormuş gençler. Onu düzeltmiş oldum şu anda. Bakın birisi hasar aldı, şövalye hasar aldı, şövalye öldü, okçular ölmedi, okçu klonlar ölmedi. Demek ki onlar hasar aldığında onlar ölmüyormuş. Bak, bakın şövalye bıraktı, bir de klonunu bıraktı şövalyenin. Ama o direkt tek yedi. Gördünüz bakın barbar vurdu orada. Şöyle gördüğünüz gibi videoda. Şimdi de bıraktı. Şövalye bir daha alev topu yaptı. Da bizim şeyimizde çok olur. Hele ki o klon büyüsüyle iskelet ordusu bırakma rekoru, cehennem ejderi bırakma rekoru, efsane şeyler çıkar bence ortaya gençler. Acaba dondurma attığında klonculara bir şey yapıyor mu klon büyüsündekilere dondurma attığında? Onu da öğrenmek lazım gençler. Tekrar klon attı ama tam yetişemedi klon. Az şeyle kaçırdı klonu. Şimdi adam hep elit barbarlara devam ediyor. Okçuları bıraktı.
Bakalım şövalyeyi bıraktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar klonun mantığını umarım anlamışsınızdır gençler. Şöyle yapayım ben bir de. Tamam. Umarım gençler klonun mantığını anlamışsınızdır. Şu anda eskiden facecam'imde diyordunuz ki sürekli yok turuncu diyordunuz, turuncu çıkıyorsun diyordunuz. Artık öyle bir sorun da yok. Gayet beyaz bir şekilde varsa ayarları varsayılanına getirdim. Önceden ben ayarlamıştım ayarları, kötü yapmıştım. Gerçekten kabul ediyorum. Çok kötü bir zevkim var. Tamamdır. <laughs> Facecam'de de güzeliz. Şimdi geçelim diğer maçımıza. Şimdi bakalım gençler. Diğer maçımızda ne varmış? Arena 7'de Royal Arena. Arena 7'de Arena 7 diyor, efsanevi arena. Gördüğünüz gibi kesin farklı bir server gençler bu. Tamam, elektrik sihirbazına bak abi, yürüyüşe bak. Bak adam abi tam efsane yürüyor ya. Şey gibi, korsan gibi aslında bu. Bakın gençler yürüyüşe böyle eli falan tam böyle korsan <laughs> gibi böyle. Kuleye çok efsane hasar veriyorlar abi bunlar ya. Bu klon, bu gerçek. Bu klon şövalye arkadaşlar burada bir hasar aldığımı mesela dokunduğunuz an veyahut da bir ok değsin, bir okçu bir tane vursun direkt yok oluyor. Hiç canı manı yok bunun. Ama bu sağdakinin canı var arkadaşlar. O yüzden bir şeyi tanklattığınızda klon büyüsünü arka tarafı doğru kullanın. Önde bir şey varsa arka tarafı doğru kullanın ki arkadan çıksın. Bir şeye vurduğunda yani kule falan en azından arkadan onlar hasarını versinler. Bunlar 3 silahşörde falan çok iş yapacağını düşünüyorum ben bu klon büyüsünün. Çok efsane komboları var. Mesela bir alanda bir sürü askeriniz var ya, biriktirdiğiniz dev, büyücü, binici. Tam o sırada bir klon büyüsü efsane yapıyor ama bir tane hasar aldım hepsi gidiyor gençler. Yani bir tane hasar aldım mı o klon büyüsünü, çünkü o askerlerle kullandığınız için mesela burada bir büyücü, bir dev, bir binici, bir tane de silahşör olsun. Yani 4 tane asker çıkıyor ya klon büyüsüne. O dördünden birisi hasar aldığı an hepsi bir gidiyor. Yani bu kötü yanı var onun da, aynadan farkı o zaten. Diğer türlü elektrik wizard'dan bahsedeyim gençler ben size. Elektrik sihirbazı ise arkadaşlar bir şeyi böyle atıyor, o şeyi bir saniye gibi bir süre yavaşlatıyor, durduruyor. Kıvılcımı kontrolüyor. Ya, felaket kulesini kontrolüyor. Gerçek kuleye bayağı bir vuruyor. Hasarı bayağı. Ben bir videosunda 400 vuruyordu galiba, öyle görmüştüm. Siz de şimdi izleyeceksiniz. Daha iyi anlayacaksınız gençler demek istediklerimi. Bu videoyu da şu anda şurayı fazla uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi bu da benim yeni keşfettiğim destem. Canlı yayında oynadım sizlerle. Turnuvamız da bitti gördüğünüz gibi. Klanımızda da göstereyim ben size en son.
And they say if we'll only avoid any confrontation with the enemy, he'll forget his evil ways and learn to love.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale ile gelecek olan askerlerimiz var. Biliyorsunuz klon büyüsü 1, Elektrik Wizard 2 arkadaşlar. Bunların videosunu sizlere seyrettireceğim. Kendim bulduğum bu yabancı kaynaklı bir yerden bulduğum bu videoyu sizlere seyrettireceğim gençler. Evet, şu anda destansı yok sıradan. Şu anda arkadaşlar bildiğiniz üzere bu kartların bir oynanış videosu vardı ama çok böyle kalitesi düşüktü.
Hem de ama hiç böyle şey değildi, anlaşılır değil daha doğrusu. Yani bu daha çok yani şey, mesela klon büyüsünü daha çok klon kullanarak yapılmış bir şey. Mesela elektrik wizard ise elektrik sihirbazını ise daha çok kullanılmış bir şey, yani daha çok istendiği yerde kullanılıyor. Mesela kulede nasıl bir hasar verir, o tarz şeyler arkadaşlar. Onları tek izleyeceğiz birazdan. Mesela klon büyüsüyle askerleri bıraktıktan sonra bayağı bir o klon büyüsünü kullanıyor. Böyle ardından mesela şövalye yapıyor, ok yapıyor. Ardından tekrar şövalye ok yapıyor falan. Klon büyüsünü bırakıyor. Yani arkadaşlar klon büyüsünün özelliğinden bahsedeyim ben size. Klon büyüsü mesela şurada bir şövalye var, değil mi? Bunun klonunu yaptınız. Burada da bir şövalye var.